Merhaba arkadaşlar, Kit Academia'ya hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde future tense will ile devam edeceğiz. Ancak başlamadan önce daha önce gelecekle alakalı neler öğrenmiştik onlara bir göz atmamız gerekiyor ve karşılaştırmalı olarak devam edeceğiz. Siz bunları izlemediyseniz isterseniz dönüp izleyebilirsiniz. Öncelikle be going to'dan bahsetmiştik. Be going to neydi? Gelecek zaman, yani planladığımız, gelecekten bahsederken işte planlarımızdan, hayallerimizden vesaire bahsederken be going to kullanabiliyorduk. Örnek cümlelerimize bir bakalım. Biraz hatırlayalım be going to'yu. My sister is going to graduate in April demişim. Kız kardeşim Nisan ayında mezun olacak şeklinde bir cümle. Are they going to come and see us before they leave? Yani ayrılmadan önce gelip bizi görecekler mi şeklinde bir cümle var. I'm going to visit my parents in Istanbul next week. Önümüzdeki hafta anne babamı İstanbul'da ziyaret edeceğim. Everything is going to be ready in an hour. Her şey bir saat içerisinde hazır olacak. Who is going to come with me? Kim benimle gelecek? Bu subject question. Bu şekilde be going to'dan bahsetmiştik. Şimdi bir de continuous tense vardı arkadaşlar. Continuous tense neydi aslında? Şimdiki zaman. Yani şu an yaptığımız şeylerden bahsederken. Mesela ben ne yapıyorum? I'm sitting. Oturuyorum, değil mi? Ya da I'm talking. İşte sizler ne yapıyorsunuz? You are listening. You are watching. Değil mi? Bu şekilde şu an yaptığımız ya da bugünlerde yaptığımız şeylerle alakalı da continuous tense'dan bahsedebiliyorduk. Bir de gelecek anlamından bahsetmiştim. Yani tıpkı Türkçe'de olduğu gibi yapacağımız şey çok kesinse, netse, planlarımız ayarlanmışsa her şey, o zaman continuous tense kullanabiliyorduk. Mesela yarın Ankara'ya gidiyorum diyorduk, değil mi? Gideceğimden ziyade gidiyorum diyebiliyoruz Türkçe'de. Aynısını İngilizce'de de yapabildiğimizi söylemiştim continuous tense anlatırken. Şimdi bakalım. They are leaving tomorrow. Yarın gidiyorlar, yarın ayrılıyorlar şeklinde bir cümle mesela. I'm finishing this in 2 hours. Bunu 2 saat içerisinde bitiriyorum. Yani bitireceğim anlamında, değil mi? Who is making dinner? Kim yemek yapıyor? Yani bu şu an yapıyor gibi de tabii bu cümleye bakınca anlaşılır ama ben gelecek anlamında kullandım. Kim yemeği yapacak? Where are they going for vacation? Tatil için nereye gidiyorlar?
Is she getting married soon? Yakında evleniyor mu? Şeklinde cümleler kurmuştuk. Şimdi o zaman be going to'dan bahsettik, present continuous'tan bahsettik. Şimdi sıra geldi will. Will de bir future tense ifadesi. Şimdi arkadaşlar, siz daha önce özellikle İngilizce çalıştıysanız bu will ile be going to arasındaki işte farklar vesaire çok konuşulan şeyler oluyorlar. Şimdi aslında biz bunu native speaker'lara da sormuştuk. Yani will ile be going to arasında bir fark sizce var mı ya da siz kullanıyor musunuz gibisinden. Aslında konuşma dilinde ikisinin arasında pek bu farkın gözlemlenmediğini onlar söylemişti. En azından bizim Türkçe'de yaptığımız şekilde büyük bir ayrım vesaire yok. Konuşma dilinde birbirlerinin yerine kullanılabiliyorlar. Ancak biz mesela bu ikisinin farkı soruldu veya üçünü birbirinden ayırt etmeye çalışıyoruz. Asıl kullanımları bunların ne şeklinde baktığımız zaman şöyle bir şey sizler için çıkardım. Şimdi be going to'da niyet ve tahmin yapıyoruz arkadaşlar. Niyet ve tahmin. Bu arada bunların İngilizcesinde yazalım. Niyet ne demek İngilizce? Intention. Tahmin de prediction. Tabii bu tahmin böyle destekli bir tahmin arkadaşlar. Kafamızdan attığımız bir şey değil. Yani bir şey var, ona dayanarak böyle bir tahmini yapıyoruz. Plan diyelim tabii ki planlanmış zaman. Bunlar da be going to kullanabilirsiniz. Şimdi continuous tense'e geldiğimde kesin planlanmış yazdım. Bunun İngilizce'deki ismi fixed arrangement. Dolayısıyla bu biraz farklı. Neden? Çünkü bahsedeceğim şeyin çok net olması lazım. Artık planlarım yapılmış olmalı, her şey ayarlanmış olmalı vesaire. Çünkü yarın Ankara'ya gidiyorumla yarın Ankara'ya gideceğim tam aynı şey değil bence. Yani yarın gidiyorum diyen birisi o evet yani git kalacağı yer belli, işte biletlerini almış vesaire kesin ben böyle anlarım en azından. Will ise planlanmış, planlanmamış o an karar verilen şeyler için kullanılır. Yani biraz daha spontan durumlarda kullanılır. Siz bana şu an bir şey söylersiniz, ona verdiğim, aa o zaman ben de şöyle yapacağım gibi orada will kullanabilirim. Daha çok unplanned diyebiliriz buna da. Şimdi baktığımız zaman aslında dediğim gibi be going to ve will birbirlerinin yerine kullanabilirler. Burada çok problem yok. Aslında problem birazcık continuous tense'de. Yani continuous tense'i kullanıyorsanız artık o Çok kesin bir şeydir yani. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Onun dışında be going to ve will birbirinin yerine kullanılabiliyorlar. Çok problem değil. Evet, şimdi arasındaki farkı anladıysak will nasıl yapılıyor? Yani cümle yapısı nasıl? Ona bakabiliriz. Çok basit cümle yapısı. Will affirmative cümlede will, negatif cümle will not. Soru ne olur haliyle arkadaşlar? Tabii ki de yardımcı fiil başa gelecek. Yani will. Şimdi tek tek inceleyelim. I will be ready, pardon, really happy if I pass this test. Yani bu testi geçersem gerçekten mutlu olacağım. Her plane will arrive in an hour. Onun uçağı bir saat içinde ulaşacak buraya. He will not stay with us. Bizimle kalmayacak. Will, will not. Bu arada will not kısaca won't diyebilirsiniz. Won't. Will you marry me? Bu evlenme teklifi yaparken kullanılıyor. Benimle evlenir misin demek oluyor. Will you marry me? Will he come back? O geri dönecek mi dedim. Yes, he will ya da no, he won't. Hayır, dönmeyecek. Bilgi sorusu da her zamanki gibi en başta. What will you do with this money? Bu parayla ne yapacaksın? Yani soru cümlesi arkasından yardımcı fiil, özne fiil şeklinde. What will you do with this money? Bu parayla ne yapacaksın? Ya da who will help me with my luggage? Burada farklı gördüğünüz gibi. Bu subject question değil mi? Özne soruyor. Bana kim yardım edecek? Who will help me with my luggage? O da demiş ki I will. Ben edeceğim şeklinde. Gördüğünüz gibi cümle yapısı oldukça kolay, basit. Will'in yan yana çok sık kullanıldığı bir şey var. O da be able to. Be able to yapabilecek durumda olmak, bir şeye imkanları olmak ya da gücünün yetmesi vesaire. Şimdi bunu will'le sık sık görürüz. Şimdi mesela burada bir cümle var. Diyorum ki I will be able to meet you at 9:30 tomorrow. Yani seninle yarın 9.30'da buluşabilirim, görüşebilirim. Sorry, but I won't be able to join the party. Üzgünüm ama partiye katılamayacağım. Bu daha böyle kibar bir ifade gördüğünüz gibi. Will be able to. Soru, will they be able to finish the project on time? Yani projeyi zamanında bitirebilecekler mi şeklinde. O da yes they will demiş. Will ve be able to'yu yan yana çok sık görebilirsiniz arkadaşlar. Siz de bunu kullanın lütfen.
Will'in contracted formları çok önemli. Özellikle listening'de, yani dinleme yaparken bunlar çok sık kullanılıyor. Yani hiçbir native speaker I will diye kullanmıyor. Contracted kısa hallerini kullanıyor. O anlamda dinleme konusunda bunu bilmemiz çok önemli. Özellikle hızlı konuşursa birisi onu anlamak hakikaten zor olabilir. Yani şöyle bir cümle yapsa, I will be back soon şeklinde. Yakında geleceğim. Mesela bunu hem hızlı söyleyeyim hem contract I'll be back soon şeklinde söylerse anlamayabiliriz. O yüzden bu contracted formları çok iyi anlamamız lazım. Bizim de söyleyebilmemiz lazım. Şimdi I will dediğimi I'll şeklinde. I'll. He will nasıl söyleyeceğim? He'll. He'll be, he'll be, he'll come. He'll arrive soon. Değil mi? O zaman çok hızlı söyleniyor. Hakikaten anlaşılmaz hale gelebiliyor. You will, you'll be, you'll be, you'll come. She will, she'll. They will, they'll. We will, we'll. Direkt will gibi söylüyorum. It will, it'll gibi. It'll be able, it'll become falan gibi. Şeklinde söyleyebilirsiniz. Bu contracted formlar çok çok önemli. I'll, he'll, she'll. Bunları siz de böyle tekrar edin. Dinleme yaptığınız zamanlarda da muhakkak bunlara iyi, ayrıntılı bir şekilde kulak vermeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi egzersizler bıraktım her zaman olduğu gibi. Bir tanesini ben yapacağım sizler için. Şimdi demiş ki I have a terrible headache. Çok berbat bir baş ağrım var. Devamı nasıl gelebilir? Bir şey yapacağım şeklinde söylüyor. Mesela ben olsam şöyle derdim. Burada cevaplar değişebilir arkadaşlar. I will rest diyebilirim. Ya da bir <laughs> ağrı kesici. Ağrı kesici alabilirim. I will take a painkiller. Ağrıyı öldürüyor painkiller. Bu şekilde başka şeyler de olabilir. Benim aklıma şu an gelmiyor. Bir şey yapacağım şeklinde. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öyleyse bugünkü dersimizde ne yaptık? Will konusunu anlattım sizlere ve bunu be going to ve continuous tense ile karşılaştırmalı olarak yaptık. O zaman İngilizce'de gelecek zamanı üç şekilde ifade edebiliyoruz. Be going to, Present continuous ve will ile ifade edebilirim. Eğer anlatacağım şey çok kesinse, yapıyorum gibi bir şey diyorsam aynı Türkçe'de olduğu gibi continuous kullanabilirim. Be going to ile will arasında konuşma dilinde özellikle farklar gözlemlenmiyor. Dolayısıyla ikisini de kullanabiliriz. Tekrara düşmemek için farklı değişken olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili anlatacaklarımız da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınızın verimli bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Aklınıza takılan soruları her zaman olduğu gibi bizimle paylaşabilirsiniz. Ve videoların devamından haberdar olmak için de abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Have a nice day. See you.